Merhabalar sevgili izleyenler, Integrated System Europe'daki turumuz devam ediyor. Vestel standındayız. Arkamda görmüş olduğunuz ürünler, iki tane ürün görüyorsunuz sağımda ve sol tarafında. Hotel T V çözümleri. Vestel Hotel T V çözümlerinde de yeni uygulama ve farklı ürünler üretiyor. İstiyorsanız bu ürüne detaylıca bakalım. Hotel T V çözümleri de son dönemde oldukça popüler oldu. Bu çözümlerde Vestel'i rakiplerinden ayıran en önemli konulardan bir tanesi ağ bağlantısı üzerinden hem yayınları gönderebilmesi, odalardaki T V'leri ayrı ayrı kontrol edebilmesi, hem de film satın alma gibi interaktif uygulamaları sunabilmesi. Buradaki çözümlerin herhangi bir sınırlaması yok. Vestel bu konuda kendi yazılımını geliştiriyor ve bu yazılımı müşterilerinin isteğine göre özelleştirebiliyor. Buna en iyi örneklerden bir tanesi oda içerisinde izlenen bir ücretli filmin check-out sırasında otomatik olarak muhasebeleştirilerek faturaya yansıtılması gösterebilir. Bunun gibi ekstra işler yazılım tarafından otomatik yapılıyor ve bu tarz işler için ekstra bir insan gücü gereksinimi ortadan kalkmış durumda.